Bilim insanları ve gökbilimciler yakın yıldızlara gittikçe, daha yakından baktıkça, kendi güneş sistemimizin dışındaki dünyalar olan öte gezegenleri keşfediyorlar. Gezegenleri olan yıldızların bir zamanlar nadir görüldüğü düşünülüyordu. Ancak artık bir istisnadan çok norm halini almaya başladı. Bilim insanları artık sadece Samanyolu galaksimizde 40 milyar kadar dünya benzeri gezegen olabileceğini güvenilir bir şekilde hesaplıyor. İlk öte gezegen 1992 yılında patlamış, büyük bir yıldızın kalıntıları olan ve artık hızlı bir şekilde dönen bir nötron yıldızı olan bir pulsarın yörüngesinde bulunmuşlardır. Porto Rico'da bulunan Arecibo antenlerinden toplanan verilerle beraber Alexander Volchan, Pulsar PSRB 1257+12'nin yörüngesinde 3 karasal gezegen keşfetti. Yörüngelerinde toz bulutları ve diskler bulunan başka pulsarlar da tespit edilmiştir. Bu da bu üç gezegenin ikinci nesil olduğunu, yani esas gezegenlerin yıldız patlamasıyla yok olduğunu ve ardından gelen enkaz diskinin bu yeni gezegenlerin oluşmasını sağladığını göstermektedir. Güneşimize benzer G sınıfı bir yıldızın yörüngesindeki ilk gezegenin tespit edilmesi için 3 yıl geçmesi daha gerekti. Jüpiter gibi bir gaz devi her 4 günde bir 51 Pegasi'nin yörüngesinde dönmektedir. 5 yıl sonra bir başka ana dizi yıldızının birden fazla gezegene sahip olduğu bulundu. Öte gezegenleri tespit etmek çok küçük olmaları, yıldızlarının ışığı arasında gizli kalmaları ve çok uzakta olmalarından dolayı hiç kolay değildi. Gezegen tespitinde kullanılan ve en zoru, hem yerde hem de yörüngede teleskopla doğrudan görsel gözleme dayalı olmak üzere 3 ana yöntem bulunmaktadır. Bu yolla 59 kadar gezegen keşfedilmiştir. Daha dolaylı yöntemler de kullanılmaktadır ve bunlardan birisi de ışınsal hız yöntemidir. Yörüngede dönmekte olan bir gezegenin yerçekimi kuvveti, ana yıldızın ileri geri hareket etmesine neden olmaktadır. Bu küçük dairesel hareket, Doppler etkisi nedeniyle yıldızın gözlemlenen yıldız tayfını buna uygun olarak küçük bir miktar kaydırır. Aşırı hassas tayf çekerlerle kaymalar ölçülebilir ve bir gezegenin kütlesi ve yörüngesinin ayrıntılarını çıkarmak için kullanılabilir.
Şili'deki La Silla'da bulunan 3.6 metrelik teleskop, HARPS adı verilen bu tür bir tayf çeker donanıma sahiptir ve öte gezegen tespitine öncülük etmektedir. Bu yöntem kullanılarak bulunan ilk gezegenlerden birisi Tau Boötis. Dünyadan 51 ışık yılı uzaklıkta bulunmaktadır. Ayrıca Jüpiter'in yaklaşık 4 katı kütlesine sahiptir. Günümüze kadar 600'ün üzerinde gezegen bu yöntemle tespit edilmiştir. Bir başka gözlemsel araç ve bugüne kadarki en başarılı olanı transit yöntemdir. Ana yıldızının önünden geçmekte olan bir gezegen yıldızın ışığında hafif bir karartı oluşturur. Bu da hassas aletler tarafından tespit edilebilir. 1200 kadarının yeri bu şekilde tespit edilmiştir. Bugüne kadar öte gezegenlerin aşağı yukarı aynı düzlemde ve yıldızın dönüşüyle aynı yörüngede dönmesi beklenmekteydi. Ancak yeni bulgular beklenmedik bir şekilde pek çok öte gezegenin aslında yıldızlarının dönüş eksenine göre geniş bir açıyla yörüngede döndüğünü gösterdi. Burada görülmekte olan WASP 8b örneğinde yörünge tamamen tersine dönmüştür. Gezegen bulmakta kullanılan mikro mercekleme, okültasyon, TTV yani geçiş zamanlaması değişiminin de bulunduğu başka araç ve teknikler de vardır. Genellikle bulguların doğrulanmasında birden fazla teknik kullanılmaktadır. Öyle bir gezegeni doğrulamak için bir süre sonra yeniden yapılacak bir inceleme şaşırtıcı sonuçlar doğurabilir. Örneğin Hubble'la HD 189733b sıcak Jüpiter tipi gezegen, yeniden incelendiğinde atmosferinin şiddetli bir yıldız patlamasıyla sıyrıldığını keşfetmiştir. Hubble Uzay Teleskobu değerli zamanını çeşitli görevler ve hedefler arasında paylaştırırken, Corot adı verilen özel bir gezegen avcısı fırlatıldı. Bu uzay görevi Fransız Uzay Ajansı CNES tarafından ESA, Avustralya, Belçika, Almanya, İspanya ve Brezilya'nın katkılarıyla gerçekleştirildi. 2006'da başlatılan görev 7 yıl sürdü. Corot 7 yıldızının etrafında biri dünyanınkine benzer bir yoğunluğa sahip ilk bulunan gezegen olmak üzere iki gezegen tespit etti. Toplamda 32 gezegen tespit edildi ve 100 gezegen daha doğrulanmayı bekliyor.
NASA'nın Spitzer Kızılötesi Uzay Teleskobu, yıldızların etrafındaki ön gezegen ve enkaz diskleriyle genellikle başarısız yıldızlar olarak adlandırılan kahverengi cüceleri incelemek üzere fırlatıldı. Spitzer'in kızılötesi özelliği kısa sürede çok sayıda gezegenin keşfedilmesine ve bilinen bir diğer gezegenlerin kızılötesi haritalarının çıkarılmasına yol açmıştır. Örneğin sıcak Jüpiter HD 149026b 256 ışık yılı uzaklığında ve Herkül takım yıldızında sıcak Jüpiter olarak adlandırılan bir gezegendir ve 2.040 santigrat derece ile şu ana kadar tespit edilen en sıcak gezegen ve aynı zamanda uzaya hiç güneş ışığı yansıtmayan en karanlık gezegendir. Yıldızının etrafında her 2.9 günde bir dönmektedir. Yıldızının etrafında sadece 33 ışık yılı uzaklıkta ve Dünya'nın sadece 3'te 2'si büyüklüğündeki GJ436 kayıtlardaki en küçük gezegenlerden birisidir. UCF 1.01 gezegeni Dünya'dan daha küçük olan ve Güneş sistemimize en yakın gezegen olabilir. Kayalık halde olan bu gezegen, yıldıza o kadar yakın yörüngede dönüyor ki yüzeyi muhtemelen erimiş durumda. Tilkicik takım yıldızındaki HD 189733b'de olduğu gibi yörüngesinde dönerken sadece bir yüzünü gösteren yıldızına gelgitsel olarak kilitlenmiş gibi görünen Spitzer, bulutlarının 650 ile 1700 santigrat derece arasındaki sıcaklıklarını ayırt edebildi. Bu sıcak devlerin termal görüntüsü uzak gezegenlere dair daha fazla detayı ortaya koydu. 2009 yılında Kepler Uzay Teleskobu'nun fırlatılmasıyla her şey değişti. NASA'nın keşif programının bir parçası olarak Kepler Uzay Teleskobu, Samanyolu'nda dünyanın ardından gelen sabit bir yıldız alanını araştırmak ve izlemek için fırlatıldı. 165 bine yakın yıldızın parlaklıklarında değişim olup olmadığı gözlemlendi. Yaklaşık 1100 kadar gezegen adayı tespit edildi.
Bunlar şimdi adaylar. Çoğunun önümüzdeki aylarda onaylanacağına inanıyorum ki bu tarihte tüm insanlığın bulduklarından çok daha fazlasıdır.
İki yıldızın yörüngesinde dönen Kepler 16b, Gliese 1214b gibi su gezegenleri ve buz gezegenleri olmak üzere farklı gezegen türleri ortaya çıkmaktadır.
Kepler takımı günümüzde 1094 yeni gezegen adayını açıklayarak toplam sayısını 2326'ya çıkarmıştır. Bunlardan 207'si dünya büyüklüğünde ve 48 tanesi ise yaşanabilir bir bölgede bulunuyor. Bunlardan 10 tanesi iki dünya yarıçapından daha küçük. Bu heyecan verici bir dönüm noktası. Çünkü bunlar potansiyel olarak kayalık olabilecek gezegenler ve gerçekten dünya boyutunda yaşanabilir gezegenlere doğru ilerlemekteyiz.
Birleştirilmiş yüzey ve uzay tabanlı sistem gözlemleri, bilim insanlarının yıldızların etrafındaki gezegenlerin istisnadan ziyade kural olduğuna ve yıldız başına düşen ortalama gezegen sayısının birden fazla olduğuna inanmalarına yol açmıştır. Kepler, Kepler 11 gibi çoklu gezegen sistemlerine sahip en az 86 yıldız keşfetmiştir ve Güneş benzeri bir yıldızın yörüngesinde 6 doğrulanmış gezegene sahiptir.
Kepler 11 gezegen sistemi inanılmaz. İnanılmaz derecede derli toplu ve inanılmaz bir şekilde düz. Yıldızlarına yakın yörüngede dönen inanılmaz sayıda büyük gezegen var. Böyle sistemlerin var olabileceğini bile bilmiyorduk. Kesinlikle yıldızların %1'inden çok daha azında Kepler 11 gibi sistemler var. Ama binde bir mi, onda bir mi yoksa milyonda bir mi? İşte onu tam olarak bilmiyoruz. Çünkü bunlardan sadece birini biliyoruz.
Onaylanmış gezegenlerin artan sayısı, gezegen oluşumuna dair yeni bir bakış açısı kazandırmaktadır.
Gezegenlerin yörüngeleri, kütleleri ve büyüklükleriyle ilgili çok fazla şey öğreniyoruz ve bu sadece bir başlangıç. Kepler hala veri göndermeye devam ediyor ve bu sayede galaksimizdeki yıldızların etrafındaki inanılmaz sayıdaki gezegen çeşitliliğini öğreneceğiz.
Her bir yıldızın etrafında bazen Goldilocks bölgesi olarak da adlandırılan ve yaşanabilir bölge olarak bilinen bir yıldız çevresi bölgesi vardır. Ve bu bölge bir gezegenin doğru koşullar altında yüzeylerinde sıvı suyu destekleyebilecek ve dolayısıyla yaşam destekleyebilecek çok soğuk veya çok sıcak olmayan bir bölgedir. Yaşanabilir bölgedeki dünya büyüklüğündeki ilk gezegen, Kepler 168f adlı bir kırmızı cücenin etrafında keşfedilen ve bu bölge dünyanın sadece %10'u kadar daha büyük.
Kepler 186f kendi yıldızının yaşanabilir bölgesinde ve dünya büyüklüğünde olduğu doğrulanan bir gezegendir. Güneşten daha küçük ve daha soğuk olan bir yıldızın yörüngesinde dönen 5 gezegenden en dışta olanıdır. Bu gezegen yıldızının yörüngesinde 130 günde bir dönmektedir ve bu da onu yüzeyinde sıvı su bulunabilecek yaşanabilir bölgeye yerleştirmektedir.
Kepler 186 yıldızı, Kuğu takım yıldızındaki dünyadan 500 ışık yılı uzaklıktadır.
Kepler 186f gezegeni Güneş'ten daha soğuk ve daha sönük bir yıldızın yörüngesinde dönmektedir. Bu nedenle Dünya ile aynı boyutta bir gezegen olsa da ve Dünyanın aldığına yakın miktarda enerji alsa da çok farklı bir yıldızın yörüngesinde dönmektedir. Bu nedenle belki de bir dünya ikizi yerine bir dünya kuzeni keşfettik.
Kayalık bir gezegenin olduğuna inanılan bu gezegenin kütlesini ve yoğunluğunu bilim insanları henüz saptayamadı.
Bu evimiz olan dünya gibi yerlerin olup olmadığını, dışarıda yaşam olup olmadığını bulma çabalarımızda aradığımız büyük dönüm noktalarından biridir. Diğer büyük bir adım da tüm niyet ve maksadıyla dünyaya benzeyen bir yer olup olmadığını söyleyebiliyor olmaktır. Henüz bilmiyoruz ancak en azından bir benzerinin var olduğunu biliyoruz.
Şimdiye kadar yaşanabilir bölgede dünyaya benzer 48 gezegen tespit edildi. Gliese 581'in bilinen 4 gezegeni vardır ve dıştaki D gezegeninin yıldıza yaklaşmış buzlu bir gezegen olduğu ve bu nedenle büyük derin bir okyanusla kaplı olduğu tahmin edilmektedir. Kepler 62f'in kayalık bir bileşime sahip olması muhtemeldir ve Dünya'dan yalnızca %40 daha büyüktür. Bu da onu başka bir yıldızın yaşanabilir bölgesinde bilinen gezegenimizin boyutuna en yakın öte gezegen yapmaktadır. Kepler 62e yaşanabilir bölgenin iç kenarındaki yörüngede dönmektedir ve neredeyse Dünya'dan %60 daha büyüktür. Diğer güncel keşifler arasında Kepler 438b, 442b ve bir süper dünya olan 440b bulunmaktadır. Süper dünya öte gezegeni GJ 1412b, kendi yıldızı sönük kırmızı ana yıldızının yörüngesinde dönmektedir. Bu atmosferi analiz edilmiş ilk süper dünya öte gezegenidir. Dünyanın 6 katı kütleye sahiptir ve buhar, yoğun bulut veya pustan oluşan bir atmosferle çevrelenmiş gibi görünmektedir. Gözlemlere dayanarak bilim insanları güneş benzeri yıldızların yaklaşık %22 kadarının yaşanabilir bölge yörüngesinde dönen dünya büyüklüğünde gezegene sahip olduğuna inanmaktadır. Samanyolu'nda 200 milyar yıldız olduğu varsayılırsa bu muhtemel 11 milyar yaşanabilir dünya anlamına gelmekte ve eğer kahverengi cüceler de dahil edilirse bu sayı 40 milyar gezegene çıkmaktadır.
Bu tür gezegenlerden herhangi biri Dünya'ya yakın mı? Aslında evet. Bizimkine yakın en yakın yıldız iyi bildiğimiz Alpha Centauri yıldız sistemidir. Parlak yıldızlar Alpha ve Beta Centauri ve ek olarak soluk kırmızı yıldız Proxima Centauri, Dünya'ya en yakın yıldızlardır. Alpha Centauri b yörüngesinde dönen dünya kütlesinde bir gezegenle bilinir ve bu onu neredeyse erişmesi mümkün 4.37 ışık yılı uzaklıkta Güneş sistemimize en yakın öte gezegen yapmaktadır. Şu anda 4. gözlem seferberliğinde olan Kepler uzay aracı, öte gezegenler için 16.000 yıldızı hedeflemeye devam ediyor. Yerleşik yakıt kaynağının en az Aralık 2017'ye kadar dayanacağı tahmin edilmektedir. Kepler, şu ana kadar 440 yıldız sistemi etrafında 1013 doğrulanmış öte gezegen bulmuştur. Karasal teleskoplar, olası gezegen adaylarını onaylamak konusunda zor kısmı üstlenmeye devam etmektedir. Şili'deki La Silla'da bulunan HARPS tayf çeker cihazına yeni nesil transit araştırma yani NGTS de eklenmektedir. Neptün boyutundaki ve daha küçük gezegenleri keşfetmenin yanı sıra geçiş yapan öte gezegenleri de araştırabilecek. NGTS robotik bir şekilde çalışacak şekilde tasarlanmıştır ve sürekli güney bölgesindeki yüz binlerce nispeten parlak yıldızın parlaklığını izleyecektir. ISO'nun Şili'deki Cerro Paranal'da bulunan ve 4 ayrı teleskoptan oluşan çok büyük teleskobu, Sphere adı verilen yeni nesil uyarlanabilir optik sistemiyle geliştirilecektir. Diğer geliştirilmiş teknolojiler arasında şu anda faaliyette olan Cerro Pachón'daki gemiyi gezen görüntüleyicisi ve şu anda kurulmakta ve test edilmekte olan Subaru Koronografi Ekstrem teknolojisi bulunmaktadır.
Daha büyük ve daha güçlü yeni teleskoplar da geliştirilmektedir. Hawaii Mauna Kea'da kurulması planlanan 30 metre teleskobu, 30 metre çapındaki birincil ölçü aygıtını oluşturmak üzere bir araya getirilmiş 492 küçük altıgen aynaya sahip olacak. GMT yani Dev Magellan Teleskobu Şili'de bulunan Las Campanas'a inşa edilecek. Bir araya gelerek birincil aynayı oluşturacak 8.4 metrelik 7 aynadan oluşacak. Aynalar üzerindeki çalışmalar devam etmektedir. Atakama Çölü'ndeki Avrupa Aşırı Büyük Teleskobu'nun 2024'te tamamlanması beklenmektedir. 798 altıgen aynadan oluşan 39 metre çapındaki bir aynaya sahip olacak ve şimdiye kadar inşa edilen en büyük ayna olacak. Bilim insanlarının öte gezegenlerin atmosferlerini daha yakından incelemesine olanak tanıyacak. Elbette uzay teleskopları da geliştirilmektedir. Yeni nesil kızılötesi James Webb Teleskobu titiz testlerden geçmekte ve tamamlanmak üzeredir. Ekim 2018'de fırlatılması planlanan 6.5 metrelik teleskop, Hubble ve Spitzer teleskoplarının yerini almak üzere yörüngeye yerleştirilecek. Kaliforniya altına hücuma benzetilen bu yarışta bulunması gereken gezegenler vardır. TESS geçiş halindeki ötegezegen araştırma uydusunun 2017'de fırlatılması planlanıyor. TESS son teknoloji ürünü 4 kamera kullanarak tüm gökyüzünü tarayacak ve öte gezegenleri arayacak. Öte gezegen atmosferlerinin kimyasal bileşimlerini tespit edebilecek. Ayrıca Cheops'un da 2017 yılında fırlatılması planlanmaktadır. Görevi parlak yıldızların yörüngesindeki geçiş yapan öte gezegenleri tanımlamaktır. Uydu 5 yıllık kullanım ömrüyle beraber neredeyse 1.5 metrekarelik küçük bir ünitedir. Avrupa Uzay Ajansı 2024 yılında fırlatılması beklenen bir ötegezegen avcısı olan Plato'yla 2015'ten 2025'e kadar sürecek olan Kozmik Vizyon adlı yeni bir program başlattı.
Yürütülmekte olan diğer projeler arasında Fransa'da geliştirilmekte olan Pegase da bulunmaktadır. NASA tarafından Excite, yani öte gezegen yıldız çevresi ortamı ve disk gezgininin, Finesse tarafındansa hızlı kızılötesi öte gezegen tayf ölçümü araştırma gezgininin 2019'da fırlatılması planlanmaktadır. Geniş alan kızılötesi araştırma teleskobu WFIRST, gezegen avcılığı topluluğu için geniş alan görüntülemesi yapmak üzere tasarlanmış bir başka NASA gözlemevidir. Öte gezegenlerin ve enkaz disklerinin doğrudan görüntülenmesi için bir koronografi aletiyle donatılacaktır. NASA'nın bir başka yeni dünyalar görevi ise 2019'da fırlatılması beklenen Yıldız Gölgesi projesidir. Öte gezegenlerin doğrudan gözlemlenmesini sağlamak için yıldızların ışığını bir şemsiye ile fiziksel olarak engelleyecektir. NASA şimdiden gelecekte James Webb'in yerine geçecek olan ve Hubble'dan 2000 kat daha fazla ışığa duyarlı olacak ileri teknoloji geniş açıklıklı uzay teleskobu üzerinde çalışmaktadır. Eğer her şey plana uygun giderse, Atlas 2025 ve 2035 yılları arasında fırlatılabilecek. Tüm bu yeni aletler ve teknolojilerle beraber dünyaya benzer ve yaşama uygun gezegenler bulmamız sadece an meselesidir. Belki de günün birinde yeterince gelişmiş zeki bir uygarlığın göstergesi olan radyo veya diğer sinyalleri yayan bir gezegen bile bulunabilir. Sonra o büyük soruya cevap veririz. Yalnız mıyız?